Maçın zor geçeceğini e, düşünüyorduk, bekliyorduk. Çünkü iç saha performansı özellikle e, Samsun Spor'un taraftarı ile birlikte iç saha performansı maç öncesi e, yapılan e, serenamideki etkinlikleri de görüldü. Tabii ki rakibimiz de maça hazırlanmıştı, maçı önemsiyordu. Rakibimiz golle başladı aslında. E, offside olması tabii ki burada bizim için bir şanstı. Ama devamında maçın bütün bölümlerinde rakibimize çok fazla pozisyon vermeden attığımız iki golle ve oyun üstünlüğüyle buradan ayrılıyoruz. O yüzden öncelikle oyuncularıma teşekkür etmek istiyorum. Önemli bir galibiyet aldık. Ligdeki hedefimiz devam ediyor. Mayıslar yaklaşıyor. Mayıs yaklaştıkça Galatasaray takım performansı her zaman yukarı çıkıyor ve bunu da net bir şekilde bugün gösterdik. Dediğim gibi önemli bir galibiyet, önemli bir takıma karşı e, yolumuza devam edeceğiz aynı konsantrasyonla. Offset çizgisindeki pozisyonu gördüm yani e, kulübede pozisyonu gördüm kulübedeki canlı şeyde bana offset gibi geldi ama e, çizilen var çizimini e, görmedim. Burada bence birçok maçta bunu e, yaşıyoruz yani var mı yok mu gerçekten e, bu pozisyon offset mı değil mi bunun e, şeyini yaşıyoruz yani ben Fenerbahçe maçına kendi düşüncemi aktarmıştım. Bugün de tabii ki bu tür bir şey varsa Samsun Spor'da bu şekilde aktaracaktır. Ama maalesef bir şey değişmiyor. Yani otomatik yarı otomatik var sisteminin verdiği karar maç içerisinde geçerli oluyor. Biz de hafta içi aynı şeyi yaşadık. Burada da dediğim gibi özgür bir şekilde inanıp inanmama hakkımız var. Ben o maçtakine inanmıyordum. Bugün görmedim dediğim gibi. Sadece yayındaki kulübe'de hemen gol olduktan sonra şeye baktığımda oradaki görüntü biraz önde gibi gözüküyordu ama şeyi görmedim. Şu anda çizilen çizgiyi görmedim açıkçası. Hem offside pozisyonu geldi, hem bizim itiraz ettiğimiz penaltı pozisyonu vardı. Dorayanan ın ki o da çok hızlı geldi başladı. Artık yani iyi mi kötü mü bu konularla ilgili de çok konuşamıyoruz biliyorsunuz hemen. Sevkler başlıyor, o yüzden yani orada kırmızı çizgimiz var artık yani en ufak şeyle sevk ediyorlar sizi e, marka değer düşürdüğünüz için. E, futbolun önemli bir marka e, değerimiz var, bu anlamda düşürdüğümüz zaman da orada bir e, sevk oluyor. O yüzden bu konulara da yani offside çizgisi, hakem e, bunlar hep artık kırmızı çizgimiz, onlara da çok girmeyelim.